Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars olacağım. 10.000 kupa ödülümü açacağız bugün. Yani 10.000 kupa ödülü. Ben daha ne diyeyim yani, gördüğünüz gibi burada mis gibi duruyor. Landı yazıp atacağım. İnşallah içinden bir karakter çıkar. Ondan önce neydi? Heh. Bu mega kutuyu sizlerle birlikte açmadığım için özür dilerim. Zaten 5 yazıyor. İnşallah bundan bir karakter çıkacak. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi benim aslında ben bunu 3 büyük 2 mi 3 mü büyük kutu yaparak da açabilirdim. Ama artık Mete'nin dediği gibi zorlaştı benim de yani çok zor artık. Ben de Mete ile kasacağım. İkimiz de 10.000 kupayız. Ben büyük ihtimalle artık 6000 kupalarda falan kasarım. Yani öyle falan kasmam. Hop vurdum. 72 canla kurtuldu Spike. Yok, kurtulmamış, ölmüş az önce. Ay fena öldü lan. Fenaydı arkadaşlar. Lütfen bana bir tane bir şey verin. Abi aslında yine böyle daire çiziyoruz. Gelme lan. Gelme. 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 Lan, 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 lan. Baksanıza arkadaşlar. Çiziyor daire. Ya bak Mr. P gelme. Siz buna sonra P de diyebilirsiniz. Yani kısa söylemek isteyenler P de diyebilir ama ben Mr. P diyorum, daha mantıklı. Mr. P diye isim mi olur ya? Abi, bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Bunu zaten size teşekkür ederim. 41 abone oldum. <laughs> Neden teşekkür ediyorum bilmiyorum. Dur dur. Vur. Vur ona. Aa, benim orada şeyim vurmasaydı ona ölüyordu. Abi Nani'ye bulaşma lütfen, bulaşma. Ya bulaşırsan ölürsün yani. Ben sana söyleyeyim ilk baştan. Dönün. Hesaplaşmaya kaldık. Git lan. Abi yenildik ki. İmkansız. Ya kazanmamız zaten imkansız. 5 maç atacaktık bu arada. Birini tamamlamış olduk 7 kupa alarak. <coughs> Evet. Şimdi bir dakika arkadaşlar, televizyonun sesini kısayım. Ben yokken. Ses geliyor mu? Aynen, bence de geliyordur. Durun, ben geliyorum. Elim maçtayım, bir de kontrol ediyorum. Ha, oldu. Ay. Oy. Allah, yastığım devrilmiş. Ben burada gezlerle öleceğim oğlum. Takım arkadaşım nerede oldular? <laughs> Kardeşim üstüme gelirsen böyle olur. Gelme lan. Üstüme gelirsen böyle olur lan. <laughs> Arkadaşlar, bir maçımızı tamamladık. 3 maçım kaldı. İnşallah. <laughs> Çaçuçut. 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 Çaçu çaçu çaçu. Arkadaşlar, açıklama kısmına Mete'nin kanalını da koyacağım. Onun da videolarına o linkten gidebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Az abonesi mi var ne? 17 idi ben baktığımda. Belki artmış olabilir ama siz yine de abone olun. Çocuğu bir destekleyin yani. Benim gibi. Hadi bakalım. Anam, biz bu maça alamamışız. Çünkü burada da ikisi de ultili ultili maki ultili maki. Maki gelme lan. Aya. <coughs> Ben hasta mıyım neyim ya? Çaçuçut. Çaçuçut. <laughs> Çaçuçut. Çaçuçut yapıyoruz. Ateş!
Bak. Bak gelme, adamın sinirini bozma, tamam mı? Ama sen yine geliyorsun. Hop! Oraya da şey korumalık attım. Oğlum gelme. Bak gelme, adamın kafalarını karıştırırım. Gel lan. Senden mi korkacağım lan? Al. O da oldu. Ve böylece bu maçta tamamlandı. Evet. Uya, uya. <laughs> Boğuyu almasam mı, görev mi yapsam? Çünkü büyük kutu gelecek de. Emer Pro mu? Emer Pro kardeşim, Gale çıkmış da. Ya ben 10.000 kupa oldum. <laughs> Ne yazacak? Kanki ben Emre. Emre. Arkadaşlar Emre. 10 0 0 0 0. Gale çıktı kanki. 10.000 kupada ki Mega Y B L T Yom V D ay video da yım. Kanki ben Emre, Gale çıktı kanki ve Kar 7 yazdı. Ne yazacak arkadaşlar acaba? Tamam kanki ben bahset arkadaşlarına selam benden. Bye.
Teşekkürler. Onlar da sana selam söylüyor. Hadi arkadaşlar siz de onunla selam söyleyin. Duyacağım. Duyacağım hadi. Hadi. Tamam. Demeyenler varsa desinler. Bakayım bir şey değil. Onlar da sağ olsun. Maça maç. 3 maç sonra açacağım. 3 maç sonra Mega'yı açacağım. Tım. Evet. Arkadaşlar 3 maç atacağım, sonra direkt Mega'yı açacağım. 3 maç mı ne kaldı ama biz 3 maç atalım. Yani videoda kaç dakika uzadı? 11 dakika olmuş. Bayağı ya. Abi bu maçtan sonra Mega'yı açalım ha. Valla. Şu an belki 5 maç geçmiştir ve 11 dakika oldu. Açalım. Sonra yeni <laughs> belki çıkmaz ama ya. Çok heyecanlıyım. Ben dün biriktirdim bu Mega'yı. Sizin için açmadım. Dedim ki yarın ben bir video çekeyim. Aslında video çekmek bugün aklıma geldi. Çünkü siz bana sonra kızacaksınız abi neden video atmıyorsun diye, neden biz siz mega kutuları açıyorsun diye. O yüzden. Aa Mr. P. Gagalı Mr. P. Eti cin yerim, üstüne cin yerim. Oy kelimeye bak. Ben bir gazım. Herkes öldürürüm. Gale'ı yiyorum. Gaz Bey. Gaz Bey. Efendim. Sen çok yavaşsın.
Aa, şu an 5 takım var hala. Allah'ım. Bunlar gitsin de çıkalım bari. Çık lan, çık. Hayır. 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 Kesinlikle olmaz. Çok kötü bir an. Hop. Bir tanecik vurdu. Abi daha bir takım öldü. Bir takım. Bir takım. Hayır. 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 Of, bağırdığım için özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Şansa bak. Ah, olsun ya. Hem şey boyu da 18 rütbe yapmış olduk. Karbon mu alacaksın? Videonun dakikası uzadı. Mega'yı açayım mı? Aç bence yazacak. Aç bakalım. Dükkana girdim. Oraya Landi yazıyorum. Landi. Hadi. Arkadaşlar klavye çıkmıyor. Çıksana. Lan. Ya yazılsana. Tamam, yönetim yapılandır. Hayır istemiyorum ya. Abi istemiyorum ya. Ne ya? Yaşıyorum ben. Allah'ım yeter.
Ya vallahi şu an sinir oldum ya. Bu Brawl Stars mı? Allah Allah. Vallahi çok sinir oldum ya. Sanki Brawl Stars. Klavyeyi açtı ama açmıyor. Oradan ne güzel açıyor. Aa, gittin mi? Hayır. Hayır. Dur. Açacağım. Oh. Oh, geri geldin. Neden açmadın? Oyundan attı. Oyundan attı. Ahtım. Bak arkadaşlar, klavye çıkmıyor. Lan di. Gir. Evet. Açıyorum. İnşallah içinden bir karakter. Hadi bir karakter. 5. 5, bravo. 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 Yaşasın. 5 oldu. Bu ne ya? Açtın mı? Süper CL Puh artık ver, artık vermiyor. Oyunu sonunda sildirecek.
Bu artık vermiyor. Oyunu sonunda sildirecek. Yeter. Ver. Artık. Arkadaşlar, videonun sonu bu da. <clears throat> Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada aşağıdan kanala like atmayı falan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.